Evet arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim arkadaşlar. Çok iyiyim, çok mutluyum, çok huzurluyum. Maşallah diyelim. Ee, umarım sizler de öylesinizdir. Evet, şimdi arkadaşlar açılıma geçmeden önce başlığı görüp gelenler vardır zaten. Öncelikle aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi şöyle gönlünüzden, kalbinizden, düşüncelerinizden bir geçirin. Niyeti alın, niyetinizi oluşturun ve deyin ki aklımdaki kişi ne durumdasın? Bana karşı duygun, düşüncen, kalbin ve olası geleceğin nedir? Bir bunları söyle bakalım bana de ve açılıma geç. Tabii ki nasıl geç? Ee, açılıma şöyle geçeceksiniz arkadaşlar. Eğer size uymasını istiyorsanız e, ve sizlerle uyum sağlamasını istiyorsanız kanalımıza abone oluyorsunuz, beğeni atıyorsunuz, güzel yorumlarınızı bırakıyorsunuz. Sonrasında gönül rahatlığıyla izliyorsunuz arkadaşlar açılımları. Eğer bunları yaptıysanız e, ve ben gerçekten aboneyim, takipte ediyorum, e, gerçekten hani açılımları beğeniyorum, bana uyum sağlıyor diyorsanız, bunları yaptıysanız gerisi zaten verilen emeklerin karşılığını aldığım için sizlere de emek olarak geri dönecektir arkadaşlar. Bunun karşılığını alacaksınız. Nasıl? Ee, her zaman totemim bu yönde arkadaşlar. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Abone ol, olanlar da gönül rahatlığıyla dinlesin arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar genel enerjilerine bakacağız. Sonrasında ne durumda bir ona bakacağız. Sonrasında da size karşı olan duygusu, düşüncesi, kalbi ve olası geleceğine bakacağız. dokuza dokuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben e, açılıma geçmeden önce e, kolektife bir kart çektim arkadaşlar. Her zaman yapmış olduğum gibi. Diyor ki bekle. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın, ümidini kaybetme, işaretleri takip et ve inan dedi. Aşk kartım. Bu da size bir mesajdır, alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bir konuyla alakalı size bir e, şöyle e, bir konuşma yapmam gerekiyor. E, büyük ihtimalle takipçim olmayan e, bir arkadaş diyeyim. Yazmış, bu nasıl bir yorumdur, biz de bunu kabul mü edeceğiz? Etmek zorunda değilsin ve buradaki kolektif açılımlar birebir sana uymaz. Eğer zaten bir beklentin yoksa karşı tarafla alakalı zaten dinleme. Eğer zaten böyle şeyler yaşadıysan ve bitirdiysen kafanda yine dinleme. Çünkü e, ben alıp kabul edebilirsiniz diyorum. Alıp kabul etmek zorundasınız demiyorum hiçbir zaman. Ve o kadar güzel e, mesajlar da var ki işte olumlu olanları kabul ettim. Olumsuz olanları evrene geri iade ettim. Bu kadar.
Sadece bu. Yapacağınız sadece bu. Eğer olumsuzsa al, almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ee, size uyanı alın. Kolektif açılımlar birebir uymaz. Eğer birebir bir açılım istiyorsanız Instagram adresim kuzey tarotçum kuzey yirmi bir D M'den bana ulaşabilirsiniz. Bu kadar basit. Yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Şimdi sizler o güzel enerjilerinizi yoğunlaştırdıysanız, sakin ve dingin bir e, moddaysanız, şimdi yavaş yavaş arkadaşlar aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi şöyle gönlünüzden geçirdiyseniz, e, niyetlerinizi oluşturduysanız, ben de buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle genel enerjilerine bir bakalım. Nedir ne değildir? Bunlar sizlerden bağımsız enerjiler arkadaşlar. Bağımlı da olabilir. Bakalım. Hmm, düşünce berraklığı. İyi. Kırık kalp. Uzaklaşma. Denge meleği. Son bir kart. Birinci çakra. Belli ki arkadaşlar. <clears throat> Ee, yakın bir e, tarihte, biraz önce de dokuz dokuz dedim. Yine dokuz çıktı. Kalp kırıklığı yaşadığı bir durum var arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bazı konularla alakalı şu an düşünce berraklığı ve gerçekten kendisiyle alakalı bir vizyon değişikliği yapmış olma ihtimali çok ama çok yüksek. Belli ki bir yerlerden uzaklaşıyor arkadaşlar. Belli ki birilerinden uzaklaşıyor. Belli ki e, şu an bulunduğu ortamdan uzaklaşmak istiyor. Çünkü bir denge durumu var. Denge eksikliği var. Bir dengesiz bir durum var. Ve gerçekten kendisini güvenli hissetmediği, güvende hissetmediği ve istikrarlı bir vaziyet olmadığı için bulunduğu ortamdan uzaklaşan bir aklınızdaki kişi mevcut arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an ne durumda? Bir ona bakalım. Ne durumdasın? Kupa sekizlisi. Kader çarkı. Para dokuzlusu. Son bir kart daha çekeceğim diyorum. Çekemedim. Kupa ikilisi. Kupa üçlüsü. Arkadaşlar net bir şekilde burada e, bir yerlerden uzaklaştı. Birileriyle alakalı bir küslük yaşadığı ve o küslükten uzaklaştığı ve bu ayrılığın bu kişiye ya da bu küslüğün e, ilerleyen vadelerde kendisine çok iyi geleceğini düşünüyor. Kadersel bir ayrılık var burada. Burada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ee, şu an eğer aklınızdaki kişinin hayatında biri varsa e, bu kişi olabilir. Çünkü kupa ikilisi çıktı.
Kadersel bir döngü içerisine girmiş. E, maddi konularla alakalı çok fazla e, çalıştığı, çabaladığı ve bu paranın e, maddi gelirini kazandığı bir dönemde var. Ama hayatında bir döngü değişiyor. Sorumlulukları değişiyor. İlişki boyutu değişiyor. E, maddi olarak kazancı yerinde iyi, çalışıyor, çabalıyor, gerçekten de uğraşıyor. Ama kadersel bir şekilde burada duygularla alakalı, birlikte olduğu biriyle alakalı bir küslük enerjisi de var. Hayatındaki bazı dönemlerde bu kişiye aşırı derecede yük olan şeyler aslında yavaş yavaş bırakılıyor. Burada enerjisi olarak da artık bir kalp kırıklığı yaşadığı için ve bir uzaklaşma durumu olduğu için bu kişinin maddi olarak durumu iyi ama duygusal durumu, yani e, ilişki durumuyla alakalı bir küslük, bir arkaya dönme, bir kalp kırıklığı enerjisi aldık arkadaşlar. Alıp kabul edebilirsiniz. Şimdi size karşı duygusu, düşüncesi, kalbi olası geleceğine bakacağız. Şöyle bir enerjilerini yenileyelim. Şifa olsun arkadaşlar sizlere. Hı hı. Pişmanlıkları var arkadaşlar. Uykusuz geceleri var. Ya bugün ne kadar dokuz geldi ya. Dokuzlu vadelere dikkat edin. Hadi bakalım. Kartları tam karıştırmadığım için almadım o kartı. Ama bir pişmanlık enerjisi var kendisinde. Hadi bakalım. Siz de o güzel enerjilerinizi gönderin. <clears throat> Hadi bakalım. Değer kapısı, kalp tutan kadın, kaygı, güç meleği ve denge meleği. Hı hı. Güzel. Devam edelim bakalım. Aranızdaki e, bazı durumlar arkadaşlar değişip dönüşeceği bir dönem var. E, <clears throat> onu da söylememi istedi. Deste. Azize bir sır var. Aslan Burcu. Bak dedim çıktı. Ve büyük arkan arkadaşlar ikisi. Üçü de pardon.
Aa, bu kişiyle bir haberleşme olacak arkadaşlar. Neyse. Yavaş yavaş kartları çekelim. Bak bu da çıktı. Biraz önce çıktı, geri koydum. Bak geleceği varsa kartlar geliyordur arkadaşlar. Yani enerjiniz süper ötesi. Arada bir sır varmış arkadaşlar. Bu sır öğrenilmiş mi? Ama bir şeyler değişip de dönüşecek arkadaşlar. Pişmanlık var bir kere, kaygı var, kaybetme korkusu var. Hı hı. Evet, destekleyici kartları alalım. <laughs> Wow, wow, wow. Hı hı. Evet. Şimdi arkadaşlar nelerle uğraşıyor demiştik ya biraz önce. Bir kere arkadaşlar bu kişinin kalp tutan kadını sizsiniz. Genel itibariyle değerinin çok yüksek olduğu kişiler de sizsiniz. Burada bir e, sır varsa aranızda, burada bu kişi e, tercih yapıp başka bir yöne doğru gittiyse eğer, yani üçüncü bir kişi araya girdiyse eğer, o aradaki sır her neyse, ha diyorsanız ki ya yok öyle bir şey, başka biri değil. Başka bir vaziyetten ötürü arkadaşlar, aranıza girmiş olan anlaşmazlıklarla alakalı, tartışmalarla alakalı aslında arkadaşlar arka planda yaşça büyük bir e, dişil enerjinin e, bu ilişki üzerindeki e, olumlu enerjilerini e, sizlere sürekli aktarsa da, yani yardımcı olsa da, size karşı hani ilişkinizle alakalı çok fazla dua da etse, burada arkadaşlar bu anlaşmazlıklar, bu durum vaziyetler aslında arada bir sırrının olduğunu ve bunu öğrenmek için çok fazla e, tartışma enerjilerinin girdiğini söyler niteliğinde geliyor. Enerjisi olarak arkadaşlar kaygı içerisinde, aşırı derecede kaygı içerisinde şunun farkına varmış. Yani benim kalbimin sahibi ve gerçekten <clears throat> beni değerli gören ya da kendisinin yanındayken beni gerçekten seven kişi oydu. Acaba onu kaybettim mi korkusu var. Arada bir kaygı var. <clears throat> Burada çok güçlü bir enerji var arkadaşlar. Yani e, burçları da söyleyeyim arkadaşlar. Aslan ve Yay burcu e, olabilme ihtimaliniz yüksek. Aslan, e, Akrep, Ee, Koç, Yay ve Aslan yine var arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bir de e, su grubu burçlardan arkadaşlar yengeç, akrep, balık olma ihtimali var. Yani bu ilişkide e, bu yükselen olabilir arkadaşlar. Ay burcunuz, güneş burcunuz olabilir. Ama var bu enerjiler burada. Şimdi şöyle e, çok güçlü bir enerji var arada ama arada e, bu dengeyi bozan, e, arada tartışma enerjisi yaratan, e, olumsuzluk enerjisi katan bir durum da var. Çünkü bu kişinin sizlere söylemediği ya da açık etmediği, e, sizleri çok fazla e, zorladığı bir dönem olmuş. Geçmiş bir vadeye kadar da olmuş. Ama burada diyor ki e, ben artık bu aramızdaki sır her neyse kalksın istiyorum. Yani bunu sizlere itiraf edecek olan ya da kafanızda sürekli sizi meşgul eden o sır her neyse arkadaşlar ortaya çıkacak. Ve e, bunu kendisi size söyleyecek arkadaşlar. Yani gel artık halledelim, e, konuşalım, bir orta yolu bulalım diyecek. Çünkü ve dikkat edin, ani bir gelişme olacak arkadaşlar. Aşırı derecede e, zor olsa da, zor olduğunu bilse de, hani artık olmaz diye e, düşündüğü dönemler bile olsa arkadaşlar yapacak bunu. Yani artık aranızdaki bu soğukluk bitecek. Zor olsa da bitecek arkadaşlar. Yani çok zor olsa da ben çalışacağım diyor. Yani bunu yap, yapacağım. Bu durumu değiştirip dönüştüreceğim diyor. Duygu düşüncesi çok güçlü çünkü. Yani artık dayanamayacağı bir dönem var. Çünkü artık o kadar fazla e, düşünüyor ki arka planda o kadar fazla bu durum onun zihnini meşgul ediyor ki bunu yapacak arkadaşlar. Yapmak için gelecek. Çünkü kalpte telafi var arkadaşlar. Kalpte kavuşma var. Kalpte şifalanma var. Ve iletişim de var arkadaşlar. Burada e, geçmiş bir vadede çok fazla uğraşılmış arkadaşlar. Yani böyle e, sizlere adım atmak için, kavuşma durumunu sağlamak için çok fazla uğraşmış, çabalamış da. Belki bunu siz görmediniz ama çok fazla uğraşmış arkadaşlar. Kazanmış mı kazanmış. Evet, bunu, bu aşkı tekrardan kazanmak istiyor. Ve size asa kralı olarak geliyor. Yani ateş kralı, tutkusuyla, e, güzel bir enerjiyle sizlere adım atacak. Ve diyor ki ben senden özür diliyorum. Özür dilemek için gelecek. Gönlünüzü almak için gelecek. Yapıcı olacak. Kırılan kalbi onarmak için gelecek. Kalpte şu an sadece ve sadece bu istek var. Ve güçlü gelecek arkadaşlar. Hani böyle şey gibi değil. E, prens gibi değil. Kral edasında yapan, eden, e, uğraşan biri olarak gelecek.
E, sekizli bir vadede arkadaşlar aşırı derecede bir mesaj trafiğiniz olabilir. Bunu da unutmayın. Şimdi arkadaşlar yakın bir geçmişte e, aşırı derecede yapsam mı yapmasam mı, etsem mi etmesem mi deyip kendini sürekli erteleyen, adım atma konusunda birazcık kendisini yavaşlatan, e, belki de maddi olanaklardan dolayı kendisini yavaşlatan biri var burada. Ama aşırı derecede bir romantik bir e, tutku durumu, duygu durumu e, gerçekleşmiş yakın bir geçmişte. Şimdilerde arkadaşlar yani burada bir söz, bir nişan, bir birliktelik, bir e, beraberlik, bir kutlama enerjisi olacak yakın bir zamanda. Olmadıysa da yakındır arkadaşlar. Çünkü kadersel sistem arka planda bu durumu sağlayacak sizlere. Ee, arada geçen zamanda arkadaşlar yaşamış olduğu durumu size anlatacak ama ilerleyen vadelerde şu enerji olabilir. Sizi kaybetme korkusu. Ee, nasıl olacak? Çünkü zor diyor. Yani siz de zor diyorsunuz. Hani o kadar güvenimiz birbirimizden eksildi ki çünkü arada bir sır var diyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu kişi aşırı derecede ilerleyen vadelerde de sizi kaybetme korkusu çok yaşayacak. Ama ne kadar o korkuyu yaşasa da tüm dilekleriniz, tüm istekleriniz, size karşı olan duygusu, düşüncesi gerçek olacak. Yani sizlerle alakalı bir dileği var ve bu dilek gerçek olacak. E, sizler istiyor arkadaşlar. E, burada net bir şekilde o kadar güzel kartlar çıktı ki telafi var burada bir kere. Kavuşma isteği var, romantik duygular var, kadersel bir döngü var ve e, burada şu da var yani dilek var burada bir. Arzu ettiği kavuşmak, yani o kavuşmak gerçekleşecek. Alıp kabul edebilirsiniz canlar. Ee, burada ben şu enerji hissettim. Hani üçüncü kişiler varsa da arkadaşlar arada, ki burada yok olarak görünüyor, görünüyor ama ee, nasıl söyleyeyim size? Sanki bir dişil enerji sizlere çok fazla dua ediyor. Yani ortak bir arkadaşınız varsa e, sizlerin tekrardan bir araya gelmesi için çok fazla dua ediyor. Yani bu anlaşmazlıklar ortadan kalksın. İki te- bir tarafın annesi olabilir, bir tarafın işte kimse arkadaşlar, ilişkinize şahit olan her kimse burada net bir şekilde diyor ki yani ben gerçekten birleşmelerini istiyorum diyor. Net bir şekilde.
Etrafınızda bir bakın, bir e, dişil enerji, bu erkek olmak zorunda değil. Hani enerji, enerjisi olarak dişildir. Ama bunu çok fazla istiyor, çok fazla dua ediyor. Anlaşmazlıklar ortadan kalksın, çevredeki olumsuz baskı onların üstünden kalksın, bir araya tekrardan gelsinler diyen biri var. Ve burada iletişim sağlanacak arkadaşlar. Bu kişi telafi de edecek bu durumu. Aranızda olumsuz durumlar varsa eğer bu da, bunlar da telafi olacak. Onu da söyleyeyim size. Şimdi melekler ne söyler size arkadaşlar? <clears throat> Sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarının tavsiye, başkalarına tavsiyelerde bulunman, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin dedi. İkinci kartım dikkatli olmak gerekiyor. Daha ileriye gitmeden önce bu durumu derinlemesine gözden geçir dedi. Son kartımda dedi ki eğitim, öğretim ve çalışma bu zamanda yaşam amacına ve kişisel gelişimine yardım eder. Bu süreçte melekler sana yol gösterecek ve yardım edecek dedi arkadaşlar. Şimdi aşk kartları çekelim bakalım aşk kartları ne der? Bu arada arkadaşlar hala abone değilseniz ve hala şu anda e, beğeni yapmadıysanız lütfen yapın. Abone olmadıysanız hemen olun. E, tek isteğim bu sizden arkadaşlar. Attı. Diyor ki dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Evrenin senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle, gönül gözünle. Yolda göründüğü, gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an her yerde olabilir dedi. Şu an sadece üç kişi mi beni dinledi acaba? üç kişi mi beğeni yaptı? Seni düşünüyor dedi. Wow. Dedi ki sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarla, beklenmedik detaylara, küçük sürprizler yakında senin olacak. Sen de ilgi de bekliyor aşkın, evren ve ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı dedi. Biraz önce ne dedim? Mesajlar gelecek dedim arkadaşlar. Ani gelişmeler olacak ve sürekli bir mesaj trafiği içerisinde olacaksınız dedim ve üstüne aşk kartım seni düşünüyor dedi. Alıp kabul edebilirsiniz canlar. Canlar, ee, her zaman dediğim gibi e, videoların sizler için geçerli olmasını istiyorsanız abone olmanız, beğeni yapmanız, güzel mesajlar atmanız yeterli. Hepinizi ama hepinizi kocaman öpüyorum o güzel kalplerinizden. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yarın inşallah tekrardan görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.